Merhabalar. <clears throat> Ay efendim, gittim yeni dünya aldım. O Bedostar bahçesini gösterdi ya bana. Ondan sonra erik aldım, çilek aldım. Ee, bu da herhalde şeftali. Şeftali. Vallahi şu herhalde şeft, evet şeftali bu. Görüyor musun Türkan abla? Şeftali. E, yeni dünya. E, çok severim efendim erik. E, kardımla dede bule erik. Çok severim. E, çileği pek sevmiyorum ama e, ne yapayım? Alıverdim bunu da. Ya. Ay. Ay gittim de sigaramı da aldım efendim. Ben seni canımdan çok sevmedim mi güzelim? Ben sana kalbimi vermedim mi be güzelim? Tam dışarıdayım, alışverişteyim. E, koller arıyor beni. Aa, evde olsam aramazlar. E hani eve geldim, neredesiniz menajer kolileri? Kardımla dede buli olaraktan. Ha? Saçım gene uzadı. Vallahi keseceğim ya. Artık yarın keserim. Ne yapayım? Buradan omuzumdan düştüm rahatsız oluyorum kardeşim. Yıllardır. Gerçekten. <clears throat> Elimi açtım da yalvardım. Cemile'cim hoş geldin. Mevla'ya. Hazineyi göstermeyelim. Hazine. Kardımla dede bule hazine. Ondan sonra başka ne aldım? E, taşlık aradım gene bulamadım. E ben de ne yapayım, biraz kemikli et aldım. Yok, herhangi bir yemek yapmayacağım canım. Ee, haşlama türü yapacağım. İçine bir şey de koymayacağım. Hmm, şüpheli spam.
Erik dalı neydi unuttum ayol. Aa. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Kardımle de de bule, la la lay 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 la la lay lay, la la lay lay la la lay, lay la la lay la la lay la la lay. Alo. Aa tamam işte e, şeye giriyorsun. Bersu şu an sesim geliyor mu Yağmur? Ha? Kardım le de de bu le lay la la lay la la lay la la lay lay la la lay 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 lay. Ay şunun tadına bakacağım gerçekten. Küçük şeftali kız. Hmm, hmm. Adı neye gitti sandık kağıdını almaya. Burada hava atıyordu ya beş bin T L verecekler diye. Öğrendim yedi yüz T L. Tek diş için e, yedi yüz T L, yedi yüz bin T L gibi geliyor ona. Bir de burada bana hava atmaz mı? Kız bana bak. E, beş milyar para verecekler buna. Ayol benim eniştem de sandık görevlisi. yedi yüz. O da tek dışı yaparlar mı yapmazlar mı? Ee, belli değil. Hello. How are you?
Üşütmüşüm hayatım. E, soda aldım kendime. Ha, limonlu soda. Merhaba. İçi de artık şey olmuş, yam olmuş. Haklısın sevgi, katılıyorum sana gerçekten. Paltom da paltom, paltom da paltom. Ne paltosuysa. Beraber markete giderken atmışlar oraya, aldım getirmişim, şeye koymuşum, atmışım. Çamaşır makinesine. Oradan da ampulü bozuyor, patlatıyor. E ondan sonra da paltom kış, paltom kış. Merhaba Vildan. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağladım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağladım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden, terk ettim sılayı, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy, terk ettim sılayı, gülemem gayrı. Lay la la lay lay la la lay la la lay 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 la la lay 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 la la lay lay. Bu kim ya? Ha, ay tanımıyorum ben seni canım ya. Gerçekten. Hülya'cığım hoş geldin. Bir gül merhabalar. E tanımıyorum canım, şimdi nasıl alayım yani konuk olaraktan. Gerçekten izlemede kal. E, efendim gittim şeyi aldım, çilek. E, kardımle dede bule. Alo. Efendim az sonra e, görüşmek üzere.